Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kalıtımla ilgili soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuzda genotipi verilen bir bireyde kaç çeşit gamet oluşabilir demiş ve genleri bağımsız olarak almış. Gamet çeşidini bulmak için arkadaşlar heterozigot bireylere bakıyorduk. 2 üzeri n formülünü kullanarak yapıyorduk. Burada n dediğimiz heterozigot olanlar. Baktığımızda A ve B heterozigot olduğu için D homozigot 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşur. Yani doğru yanıtımız B şıkkı olur. Yine genotipi verilen bir bireyde küçük a, büyük B ve Y genotipli bir gametin oluşma ihtimalini sormuş burada. Genler tekrar bağımsız olarak alınmış. Şimdi baktığımızda küçük a'nın oluşma olasılığı 1 bölü 2'dir. Büyük B'nin oluşma ihtimaline baktığımızda ya büyük B ya küçük b oluşacağı için bu da 1 bölü 2'dir. Son olarak da Y'nin oluşma ihtimaline baktığımızda ya X ya da Y olacak. Dolayısıyla bu da 1 bölü 2 olacak. Yani doğru yanıtımız 1 bölü 8 olur. C şıkkı. Heterozigot A ve heterozigot B genotipli bir bireyde büyük A ile büyük B genleri bağlı genlermiş. Hemen şöyle gösterelim. A ile B bağlı genler. Dolayısıyla karşılığında küçük a ve küçük b olacak tam karşısında. Şimdi sorumuzda diyor ki crossing over yoksa kaç çeşit gamet oluşur? Crossing over varsa kaç çeşit gamet oluşur? Crossing over yoksa arkadaşlar ya böyle AB, büyük AB veya küçük AB oluşabilir. Yani iki çeşit gamet oluşacak. Crossing over olmadığı zaman iki çeşit. Crossing over olduğunda olabilecek ihtimalleri yazalım. Büyük A, büyük B olabilir. Küçük A, küçük B olabilir. Crossing over'da çapraz yaptığı için büyük A, küçük B, küçük A, büyük B. 4 çeşit gamet oluşur. Bu şekilde yapmayabiliriz. Direkt eğer crossing over varsa gene 2 üzeri n formülünü kullanabiliyoruz. Gamet çeşidi bulmak üzere. Kaç tane heterozigotumuz var? A'lar ve B'ler heterozigot olduğu için 2 üzeri 2'den gene 4'ü bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız 2 ve 4'ün olduğu E şıkkı olur. Yine genotipi verilen bir bireyde genlerin bağlantı durumları verilmiş. Gördüğünüz gibi büyük A, büyük B ve büyük D bağlı genler. E'ler ve H'lar bağımsız olarak verilmiş. Buna göre crossing over yoksa ve varsa kaç çeşit gamet oluşabilir? Şimdi baktığımızda crossing over olmadığı zaman burada iki çeşit gamet oluşabiliyor. Birincisi büyük AB'de, ikincisi küçük AB'de. Burada iki çeşit oluşabiliyor. E'ye baktığımızda ya büyük E ya küçük E, burada da iki çeşit oluşabiliyor.
H'a baktığımızda sadece bir çeşit oluşabilir. Yani 2 çarpı 2 çarpı 1'den 4 çeşit eğer crossing over yoksa. Crossing over varsa gene dediğimiz gibi 2 üzeri n formülü kullanıyorduk. Burada kaç tane heterozigotumuz var? 3 tane. O zaman 2 üzeri 3'ten 8 çeşit buradan gelir. Buradan 2 çeşit gelir. 8 çarpı 2. H'tan gene 1 çeşit gelir. Yani crossing over olduğunda 16 çeşit gamet oluşabilir. Doğru yanıtımız A şıkkı olur. Diploid bir canlıya ait A, B, D, E, R genotipine sahip bir hücre aşağıdakilerden hangisine sahip olabilir diyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar buradaki genler birer tane. Yani karşı alelleri bulunmuyor. Sadece tek bulunduğu için bu haploid bir genotipe sahip olması gerekiyor. Haploid olanlara baktığımızda böbrek hücresi, yumurtalık hücresi, deri hücresi ve zigot diploidtir. Sadece haploid olan yumurta hücresi yani C şıkkı doğru yanıtımız olur. Yukarıda genotiplere sahip olan bireylerin oluşturabileceği gamet çeşitlerini istiyor bizden ve bu gamet çeşitlerinin çoktan aza doğru sıralamasını istiyor arkadaşlar. Gene genler bağımsız. Buraya baktığımızda kaç çeşit gamet oluşur? Gamet çeşitini 2 üzeri n formülünden buluyorduk. 2 üzeri n dediğimiz n heterozigot sayısı. Buraya baktığımızda hepsi birer tane. Bakın 1, 1 hiç heterozigot olmadığı için 2 üzeri heterozigot olmadığından sıfırdan burada bir çeşit gamet oluşur. Buraya baktığımızda bir tane heterozigot olduğu için 2 üzeri 1'den 2 çeşit oluşur. Burada 2 tane heterozigot olduğundan 2 üzeri 2'den 4 çeşit oluşur. Çoktan aza doğru istediği için 3, 2, 1'in bulunduğu C şıkkı doğru yanıt olur. Heterozigot A, heterozigot B ve homozigot dominant E genotipli bir bireyde aşağıda verilen gametlerden hangisi normal olarak oluşamaz diyor sorumuzda. Şimdi normalde gametler oluşurken arkadaşlar her birinden birer tane gitmesi gerekiyor. Mesela burada küçük a gelmiş, büyük B gelmiş, E gelmiş. Bu olabilir. Gene aynı şekilde büyük A gelmiş, büyük B, E bu da olabilir. Baktığımızda büyük A gelmiş, küçük B, E bu da olabilir. A çift gelmiş gördüğünüz gibi. Yani böyle bir olay olamaz. A'dan bir tane gelmesi gerekiyordu. B'den, E'den birer tane olması gerektiği için burada oluşamaz dediğinden D oluşamaz. Bitkilerde endosperm 3N kromozomlu olan bir besi dokusudur. Buna göre endospermin genotipi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi N olduğunda her bir alelden bir tane bulunuyordu. 2N olduğunda 2 tane bulunuyordu. 3N olduğunda 3'er tane bulunması gerekir. Yani dolayısıyla şurada 3'er tane olan E şıkkında görüyorsunuz. A'dan da 3 tane, B'den de 3 tane. Yani 3N kromozomlu olan E şıkkıdır.
A, B, C genler arasındaki crossing over görülme ihtimalini vermiş bize burada. A ile B arasında %10, B ile C arasında %40, A ile C arasında %30 şeklindedir. Buna göre bu genlerin kromozom üzerindeki dizilişi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Genler arasındaki mesafe arttıkça crossing over olma ihtimali de artacak. Yani birbirine şuraya baktığımda crossing over yüzdesi en fazla olan B ile C olduğuna göre %40, B ile C en uzak olacak. Yani şöyle yaklaşık şöyle koyacağız. B'yi buraya koyduk, C'yi uzak koyacağız. Baktığımızda A ile B birbirine yakın, C ile %30. Yani B'ye göre daha yakın olduğu için A'nın buralarda olması gerekiyor. Sıralamamız B, A, C şeklinde olacak. Baktığımızda doğru yanıt B şıkkı oluyor. İnsanlarda kalıtımla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş ve mutasyonları dikkate almayacağız. Baskın bir gen hem homozigot hem de heterozigot durumda etkisini gösterir. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Otozomal resesif bir gen, yani çekinik olan bir gen sadece homozigot durumda fenotipte etkisini gösterir. Bu da doğru bir ifade oluyor. Y kromozom üzerinde taşınan çekinik bir gen tek başına fenotipte etkisini gösterebilir. Zaten Y kromozomu biliyorsunuz üzerinde taşınan genler sadece erkeklerde görülüyor ve sadece dediğimiz gibi tek başına etkisini gösterebiliyor. Bu yüzden bu da doğru bir ifade. Bir erkekte X üzerinde çekinik bir gen tek başına fenotipte etkisini gösterebilir. Çünkü erkeklerde de bir tane X olduğu için görülen hastalık kesinlikle fenotipte etkisini gösterecektir. Bu da doğru bir ifade. Bir dişide X üzerindeki çekinik bir gen tek başına fenotipte etkisini gösterebilir. Çekinik olması için arkadaşlar dişilerde XX olduğu için her ikisinde de olması gerekiyor ki etkisini gösterebilsin. Yanlış istediğinden E şıkkı bizim yanlış cevabımız. Bezelyelerde düzgün tohum geni buruşuk tohuma baskındır. Yani birisi büyük A ile gösteriliyorsa diğeri küçük a ile gösterilecek. Düzgün tohumlu iki bezelyenin çaprazlanması sonucu oluşan birinci bezelye buruşuk. Yani ne olmuş? Buruşuk olduğuna göre küçük a küçük a olmuş. İkinci bezelyenin düzgün tohumlu olma olasılığını soruyor bize. Şimdi küçük a küçük a olduğuna göre ebeveynlere baktığımızda, yani dişi ve erkek şeklinde belirtelim. Bunların her ikisinin de bu çekinik geni taşıyor olması lazım. Düzgün oldukları için her ikisi de heterozigottur. Çaprazlamayı yaptığımızda monohibrit çaprazlama yapıyoruz arkadaşlar. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci ve ikinci ile ikinci. Bize ne istiyordu? Düzgün tohumlu olma ihtimali bakın 4 tane de 3 tanesi olduğu için doğru yanıt D şıkkı 3/4 olur.
Yukarıdaki soy ağacında verilen bireylerden hangileri çaprazlanırsa saf döl yani homozigot döl oluşma ihtimali en yüksektir. Şimdi baktığımda arkadaşlar burada saf döl oluşturabilmek için birbirine en yakın genetik özelliğe sahip olması gerekir. Yani aslında burada birbiriyle en yakın genetik özelliğe sahip olan 3 ve 4 olacaktır. Bu yüzden bu ikisinin çaprazlanması elde edilen yakın oldukları için kardeş bunlar. Saf döl oluşma ihtimali en yüksek 3 ve 4 olur. Heterozigot 2A'nın çaprazlanması sonucu oluşabilecek fenotip ve genotip oranlarını sormuş arkadaşlar. Şimdi çaprazlamayı yapalım. Heterozigot 2 tane A özelliğine sahip karakter varmış. Çaprazlama yaptığımızda büyük A büyük A, büyük A küçük A, gene büyük A küçük A, küçük A küçük A olacaktır. Şimdi burada fenotip oranına baktığımda 3 tane baskın özellikte, bir tane çekinik özellikte. Yani fenotip oranı 3'e 1 olacak. Hemen altına yazalım. Genotip oranına baktığımızda ise bir tane homozigot dominant var değil mi? 2 tane heterozigot var genotip olarak. Bir tane de homozigot resesif var. Yani 1-2-1 olacak. Doğru yanıt baktığımızda A şıkkı oluyor. Alel genlerle ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Aynı kromozom üzerinde bulunabilirler. Yani alel genler aynı kromozom üzerinde değil, farklı, karşılıklı kromozom üzerinde bulunacaklar. Farklı karakter üzerine etki eder. Alel genler tek bir karakterde etkilidir. Haploid hücrelerde bir arada bulunur diyor. Bir tanesi olması gerekiyor. Haploidde ikisi bir arada bulunamaz. Aynı karakteri farklı yönde etkileyemez. Farklı yönde de etkileyebilir arkadaşlar. Aynı yönde de etkileyebilir. Eğer farklı yönde etkilerse heterozigot olur, aynı yönde etkilerse homozigot olur. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunup aynı karakter üzerine etki eder. Evet, homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde bulunuyorlar ve tek bir karakter üzerine etki ettiği için doğru yanıtımız E şıkkı olacak. Soru çözümü videomuz burada sonlandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.